Arkadaşlar herkese yeni videodan selam.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
beş girdik. X P'de Badang oynayacağım. Badang nerf yemiş.
Hepsini ez ve geç.
Çok ağır bir nerf yememiş. Hala oynanabilecek düzeyde.
Minyonlar doldu.
Hatta hala O P. <clears throat> Çünkü doğru bufflamamışlar. Skill bekleme sürelerini bufflamamışlar.
Vakit geldi.
Nerflememişler pardon.
Bağlantı kesiliyor.
Hasarını nerflememişler. Çok da bir şey değişmemiş. Sadece menzilleri kısalmış. Bir anlamı yok pek. Ama bu skill'de stack kasmak artık daha zor mesela. Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz. E U serverında mıyız? Evet, E U serverındayız.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Burayı pushlayacağım. Akdeniz'e doğru gideceğim. Ee, F F tayfayla beş girdik. Bu arada. Mid'de kestik bu arada onları.
Ne diye uğraşır? Parçala geç.
Ay tutturamadım. Neyse şunu keselim. İşte skill becer şeyleri, menzilleri değişince bu tarz şeyler olabiliyor tabii ki.
Güç basitçe benim.
Flash kombosunu oturtamadım orada.
Harika oyun. Harika oyun.
Bir de böyle eskisine göre daha hızlı atılıyor falan, bir garip yani.
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Güçlü olan, yani nerfsüz olan hali hiç kalmadığı için videosunu çekemedim.
Harika oyun.
Nerf yemesi o yüzden bir açıdan iyi oldu.
Bana saldırmak mı? Bu ne cüret?
Ama az önceki flash'ı da kötü kaçırdık mesela. kırk dört M S gösteriyor da delay çok hissettiriyor kendini şu an. Delay hissediyorum yani. Bir de tekrar yürüyelim. Bizimkiler hepsini kesti zaten.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim. Şahit olun.
Güzel. Yeni uyandım bu arada uykudan. O yüzden kusura bakmayın. Konuşamıyorum çok da.
Güç basitçe benim tanrım. Tamam. Bana saldırmak mı? Bu ne cüret?
Ne yazıyorlar orada? Geliyorum oradaki savaşa. Ama burası çoktan lose oldu bence.
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Oynar mıyız? Oynarız. Güzel. Bunu da keseriz hatta üstüne de. Skill'imi bozdu.
Vakit geldi.
Lane'ime döneyim tekrar. Hatta base atıp döneyim. Zaten minyonlar ortada. Haluk ne yapıyor lan? Delirmiş. Öldü.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Sesi lane'i bayağıdır itmiyor. Gideyim de iteyim. Ultisi gitti, güzel. Şöyle birazcık daha stunlarsam bir şey yapamaz bana. Minyonu kaçırttırdı ama.
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Güzel. En azından smite atamadı.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Base atıp tekrar çıkacağım yukarıya.
Güç basitçe benim tarzım. Nasıl bu ne cüret?
Mid'e yürüsem hiç lane pushlamıyor ya bu Cici. Sürekli savaştalar. Yapabilir miyim?
Ne diye uğraşıyorsun?
Base atayım.
Vakit geldi.
Burada base atayım.
Bu kaplumbağada beş vs beş savaş dönecek. Bizi bağladık böyle.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimi. Gücüme şahit olun.
Çıkamaz tamam ya, nasıl çıktı? Güzel.
Parçalanmış olmanın keyfini.
Başım çatlıyor.
Nasıl saldırıyor? Bu ne cüret?
Öldü bu arada kadın.
Ne diye uğraşıyorsun? Parçala geç.
Oh, oh. <coughs>
İşte karşınızda savaş sanatçısı.
Burayı oynamaz mıyız ya? Birisini tek başıma kestim ama oynadık ya. Yine. Bayağı iyi oldu. Nasıl tek başına adam kesebiliyorum? Çok garip bir karakter. Yani stun'ı ve hasarı nerf yemediği için çok da nerflenmiş sayılmaz aslında gördüğünüz üzere. Hala eskiden yapabildiği şeyleri yapıyor.
Güç basitçe benim.
Sadece biraz alışmak lazım şu menzillere. Çok alışık değilim sadece. beş, altı, yedi.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimi.
Kemer stack kasmak ama zorlaşmış abi. Eskiden şöyle ta uzaklardan atıyordum, böyle alıyordun stack'i. Şimdi o olay biraz azalmış.
Güzel. Kaç stack gitti? İki. Alttan yapıyor. İşte herhalde.
Şahit
Bir de bunu kestik. Şunu da duvara vuralım. Bir daha duvar. Güzel.
Parçalanmış olmanın keyfini sürün.
Şu kule ittirmesi bu arada atak yapan takım için çok iyi olmuş. Onu muhtemelen savunma için getirdiler ama tam tersine atak yapan takım için iyi.
İşte karşınızda.
Şöyle de tutalım. Lord'la maç biter bu arada.
Güç basitçe benim san.
Bunu çok soruyorsunuz niye alıyorsunuz diye. Dakika yediden sonra alın arkadaşlar aklınıza gelirse. Hiçbir zararı yok. Lord'u zaten alacak bizimkiler. Şöyle iteyim. Çok minyon var. Bizim minyonlar ölmeden.
Ben hız ve gücün mükemmel birleşimiyim. Ne diye uğraşır? Parçala ye.
Oha, çok kötü yakalandım ya. Stun'ı görmedim bile.
Benim yumruklarım durdurulamaz.
Harika oyun atıyor lan bana. Derdin ne benimle? Kesti. Temiz.
Bana saldırmak mı? Bu ne cüret?
Şurada bir savaşalım ya.
Gücüme şahit olun.
Bence devamını da oynarız bunun. Onu göndersin buraya. Pek bile kalmadı. Üstteki minyonla maç biter. Yoklukta gidecek bir video oldu. Oo, bitmedi çünkü Sigi öldü. Eyvah eyvah.
Sur verelim, zaten kimse vermemiş. Böyle daha simetrik bir görüntü oldu. Ortada üç kırmızı, solda ve sağda bir yeşil. Çok meraklılardı diye.
Geldi.
<coughs>
Tamam, tamam.
İyi işte.
Harika oyun. Toplan! Toplan! Tamam. Harika, tamam.
Toptan atıyor olsa gidelim bakalım nereye gidiyoruz.
Harika oyun.
İşte karşınızda savaş sanatı.
Gol çok iyi lan. Ben de tuttum. Shigi lazım buraya. Shigi Shigi. Oo, güzel oynadı Sephora. O da öldü. Maç da burada bitti. Çok güzel. Mükemmel bir bitiş oldu. O yüzden takdir ettim. Tebrik ediyorum tüm ekibi. Uykuluyken Mobile Legends'a girmek. Anahtar da kazanmışız. Badang, Badang severlere Badang videosunu çıkarttık. Bir daha da Badang'a elimi sürmem ben uzun bir süre. Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki